Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antalya'nın meşhur piyazını yapacağız. Onu ayıran tabii ki özelliği tahinli olması, tahinli bir sosunun olması daha doğrusu. Başka hiçbir yerde böyle bir piyaz yiyemezsiniz. Biz de evlerde pek yapmıyoruz aslında. Neden? Kıvamını tutturamıyoruz ama birkaç tane püf noktasıyla evde yapabiliriz. Ben size hızlıca malzemeleri sayayım. Haşlanmış kuru fasulyem var. Miktarı tamamen size kalmış. Ne kadar yerim diyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Üzerine koymak için domatesim, yumurtam, maydanozum ve soğanım var. Bunlardan istemedikleriniz varsa çıkarabilirsiniz tabii ki de. Tahin için sarımsak, sirke, tuz ve tahin. Tahin çifte kavrulmuş olmayacak. Normal bir tahinle yapıyoruz. Şuradaki bardağımın içinde su var. Kaynamış suyun içerisine 2 tane küp şeker koydum. Bu da yarım limonun suyu. Malzemelerimiz bu kadar. Malzemeleri gördünüz. Şimdi size ihtiyacınız olan şeyi söylüyorum. Bir bardak. Yani bu bardak tamamen sizin seçiminize kalmış. Bu bir çay bardağı da olabilir, su bardağı olabilir veya kase de kullanabilirsiniz. Ama yapacağınız miktar ne olursa olsun hep birebir ölçüde olmak zorunda. Yani bir çay bardağı sirke kullandınız, o zaman bir çay bardağı da tahin kullanmak durumundasınız. Şimdi ben bugün bu çay bardağı diyorum.
Yahu bu da karıştırmaya başladı.
Bu su bardağına göre yapacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir yarım su bardağı tahinimi döküyorum kasenin içine. Böyle döktüm. Zaten yağı çıkıyor. Şöyle bir karıştıralım ki hepsi birbirine geçmiş olsun. Şöyle bir bardak döktüm. Evet. İlk önce bunu bir karıştırıyoruz. Bu size şu an böyle çok katı geliyor olabilir. Korkmuyoruz. Şimdi 1'e 1 eklemiştik. 1'e yarım eklemiştik, pardon. Şimdi diğer yarımı da döküyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bunu bezmeden, yılmadan, yıkılmadan karıştırmanız gerekiyor. İşin sırrı gerçekten güzelce karıştırabilmekte.
Şimdi bana bu ölçü yetti. Yani ben sonuçta çok şey yapmayacağım. Bu kadar miktar benim için kafi. O yüzden sadece çırpmaya devam ediyorum. Şimdi şekerli su yapmıştım. Birazcık ondan ekleyeyim. Kıvamına göre o şekerli sudan tekrar eklerim veya eklemem. Bakın kıvamı hafif akışkan oldu. Ama biz biraz daha bunu böyle akışkan hale getirelim. Tam o piyazcılardaki gibi olsun. Kolum yoruldu ya. Şeyle mi yapsaydık acaba? Mikserle mi yapsaydık? Neden mikserleri olmayabilir herkesin. Sonra sen mikserle tabii çırpıyorsun. Öyle olur falan olmasın diye. Yani elle çırpılınca da oluyor bu diye göstermek için size burada kolumu feda ettim. Oralara da tahin sıçrattım. Yani bakın kıvam bu. Daha da ben cıvığını istiyorum diyorsanız bütün suyu ekleyin o zaman. Bu tam böyle o piyazcılarda yediğimiz kıvam gibi oldu. Hiçbir şekilde topaklanmadı. Gayet güzel kendisini açtık. Şimdi ne yapıyoruz? Ben şuna iki tane yapacağım ya. Aynen iki tane yapacağım. Şurayı ezeyim hemen. Evet, bunu da böyle. Evet. Bence artık benim sosum hazır. Bunu artık Piyazımda gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Gördüğünüz gibi çok basit ve en fazla 15-20 dakikanızı alacak bir şey. Bu malzemeleri zaten toparlamak çok bir sürenizi almaz. Hemen akşam için pratik bir ortaya da koyabilirsiniz. Yani yanına böyle bir köfte yapıp bunu böyle ortaya atarsınız salata niyetine, enfes gider. Kesinlikle bence denenebilecek kolay tariflerden birisi. Şimdi bu hazır olduğuna göre ben de bu arada hemen sunum için tabağımı hazırlıyorum. Ben şu an sosumu döktüm. Tekrar bir kaşık daha ilave edeyim. Şöyle hem kıvamını da görmüş olursunuz. Bence şu an nefis görünüyor gerçekten. Nefis nefis. Sizin için bir tadacağım. Bakalım nasıl olmuş. Yani tariflerimin öldürmediğini, süründürmediğini size <laughs> ispatlayacağım. Kesinlikle çok güzel olmuş. Tabii ki piyazcılarda yediğinizin aynısı gibi olamaz ama benzeri. Mutlaka deneyin. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Umarım dener ve bana geri dönüş yaparsınız. Hepinize öpüyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.